Sübye için öyle diyor zaten. Yukarı kadar kalamarın kafayı tutuyor.
Ha.
İğne yok. <laughs> Ne zaman ki uçtuğunu anlıyor.
Ya bırakmıyor yani.
Sonra bırakmaz, çok arsız o.
Ben sen tasmaladım, iğne girdi zannediyorsun ama o kafasında yapışmış geliyor hayvan.
Hmm.
Kalamar zokası.
Evet.
Oo güzel.
Aging de böyle oluyor abi bak.
Sanki güzel bir boy.
Fena değil.
Neging?
Aging.
Ha, anti-aging.
Yok. Normal abi. Kalamar aging.
Güzel. Turuncuya mı geldi?
Evet. Bak tam tepesine vurmuşum şeyi, gördün mü?
Kayıttayım.
Tasmayı.
Oo güzel.
Oh, Allah seni var ya.
Tam tepesine vurdum dedi.
Sana yaptı.
Mü, tam tepesine mürekkebi attı.
Vallahi o da intikamını aldı benden.
Raging'i atmaya şu an cesaret edemiyorum bu kayalıkta.
Biraz ya Mera'ya bilmiyorsan abi ilk böyle kurşunsuzla başlamak her zaman iyi.
Daha da beter. Bak bu kuvvetli işlemiyorum yine.
Bak buralar gördün mü taşlar bak.
Hmm.
Bir, iki, üç tane duvar var orada. Bak şurada.
Basamak diyor abi. Yok yer.
Diyorum ya, Mera'yı bilmiyorsan abi kurşunla atmayacaksın.